Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. İşte huzurlarınızda Sayın Büşra Çağ.
Evet.
Nasılsınız efendim?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok iyiyim. Sizi gördüm, daha iyi oldum. Her zaman sizin programa katılmanız beni heyecana gark ediyor. Neden? Kazanacak diye korkuyorum. <laughs> Ondan dolayı. Kazandıktan sonra çünkü o selam, hadi hoşça kalın kısmı hiç hoşuma gitmiyor.
Evet, bugün bir de topuklu ayakkabı giydim.
Fark ettim. on iki punto. Bu kadar.
Evet, sizi kırmamak için kazanmayacağım.
Beni hobbit zannederler yoksa kazanırsanız. <laughs> Sıkıntı orada Büşra Hanım.
Evet, ya yok zaten çok umudum yok açıkçası. Feyza Hanım gerçekten muhteşem yarıştı. Çok da iyi bir puan yaptı zannediyorum. Güzel de bir süre arttırdı.
dokuz bin altı yüz. Hı hı.
Eğleneceğiz artık bugün, öyle düşünüyorum.
bir dakika elli beş saniye daha arttırdı. Fakat o bir dakika elli beş saniye dokuz bin yedi yüze ulaştığınızda hiçbir şey demek. O yüzden de hemen öyle yelkenleri suya indirmeyin. Daha Leyla Hanım var. Bakın nasıl duruyor orada. Dağ gibi taş gibi maşallah. Hah.
Peki.
O yüzden Leyla Hanım'ı da sıkıntıya sokacak bir sonuç alacağız.
Tamam.
O doğrultuda hareket edelim. Gelsin mi ilk soru?
Haydi gel.
İşte yine iki bin yirmi gündemini işgal etmiş konulardan biridir. Görelim. iki bin yirmi yılında da halıları otomobillerin üstüne örttüren doğa olayı.
Dolu.
Dolu. Gayet güzel. iki bin yirmide neleri özlediniz, iki bin yirmi birden ne istersiniz diye sorduğumuzda verilen cevaplardan biriydi efendim bu. Buyurun. İçecek ve hafif yiyecekler satılan, sosyalleşme imkanı sunan işletme.
Büfe. Değil. Eyvah. Büfe değilse nedir?
Böyle masaları hani dışarıya da taşabilir. Hem git yahu.
Ay gitti. <laughs> Büfe değil ne olabilir ki? Hafif yiyecek.
Hadi arkadaşlar.
Kafe.
Kafe.
Ah ya.
Motor sporlarıyla ilgileniyor musunuz?
Hiç alakam yok.
Hiç zerre kadar.
Hiç.
İzlemediniz mi de Formula bir şu bu filan? Hadi canım.
Gitti mi?
Belki bu haber gözünüze ilişmiştir.
Hadi bakalım.
dokuz yılın ardından yeniden düzenlenen Türkiye Grand Prix'sinin şampiyonluk ritüelinde şampanya yerine kullanılan içecekti. Şampanya yerine bunu patlattılar.
Ne patlatmış olabilirler ki? O harfi burada almalı mıyım acaba?
Bence almamalısınız. Beş harfli bir içecek düşünmelisiniz. Şampanya gibi.
Beş harfli şampanya gibi. Gazoz değildir.
Nedir?
Gazoz mu? Gazoz.
Gazoz! Yapış yapış oldu pilotlar.
Evet.
Sormayın gitsin. Beş harflidir. Tek kelimedir. Her zaman arzu ettiğimiz bir şeydir.
Hadi.
Sadece iki bin yirmi birden değil. Bütün yıllardan diliyoruz bunu. Bütün günlerden, saatlerden, anlardan dirlik, baş dinçliği, gönül rahatlığı, rahatlık, erinç.
Dirlik, baş dinçliği, gönül rahatlığı. Refah değil, sefa olmaz. Dirlik.
Oh, şöyle nokta nokta içinde yaşayalım.
Huzur.
Huzur içinde yaşayalım.
Parazit kolay soru muydu sizin için de?
Benim için çok kolaydı. Sinema üzerine yüksek lisans yapıyorum, ilgileniyorum. Bayağı kolaydı, evet.
O yüzden söyledim zaten. Bunu da atlamamışsınızdır o zaman. Buyurun gelsin.
Hadi bakalım.
Oyunculuk ödüllerinde erkek ve kadın ayrımını kaldıran film festivalinin ön adı bir yerin ismi aynı zamanda.
Ay Berlin diye biliyorum ama Berlin Festivali.
Ne diyebiliyorsunuz? Berlin diyebiliyorsunuz. Ve doğru biliyorsunuz. Yıllardır düşünüp dururum bunu. Neden acaba en iyi erkek oyuncu, en iyi kadın oyuncu diye ikiye ayrılıyor bu dal diye.
Hı hı.
En doğrusunu yapmışlar bence.
Kesinlikle. Umarım örnek olur diğer festivallere de.
Vallahi öyle. Ümit ediyorum ki, ümit ediyorum ki örnek olur. Şimdi yine iki bin yirmi birden ne dilersiniz, iki bin yirmide ne özlediniz dedik.
Hı hı.
Ciddi bir kalabalık bunu söyledi. Yaklaşık beş altı kişiden aldık bu cevabı. Buyurun. Türkçe karşılığı sekilik olan basamaklı taraftar yuvası.
Tribündür.
Özlemişler.
Tribün.
Tribün! Burada takılabilirsiniz işte.
Hadi bakalım.
Yedi harfli tek kelime. Ne yazık ki nedendir bilinmez, anlamıyorum neden, pek medyada yer bulamadı. Özellikle de ana akım medyada pek yer bulamadı.
Hmm.
Oysa ki müthiş bir başarı. Bir bakın. Kadın ritmik jimnastik grup milli takımının Avrupa şampiyonu olarak altın madalya ile döndüğü ülke.
Ukrayna.
Bravo Büşra Hanım. Tebrik ediyoruz bu arada kendilerine ve tarihimizde bir ilk.
Gerçekten evet. Muhteşem, muhteşem bir performans sergilemişlerdi.
Tarihimizde bir ilktir bu arada. Tebrik ediyoruz tekrar her birine. Gelsin yedi harfli cevapların ikincisi. Neyi özlemişler biliyor musunuz? Buna kesinlikle katılmıyorum. Ben hiç özlemedim mesela. Buyurun. Eskiden mihman da denen ağırlanan kişi.
Basit değil mi cevabı?
Basit.
Misafir.
Bir insan neden misafir özler? Sekiz harflidir, iki kelimeden oluşur efendim. Yakın zamanda yine gündemi meşgul etmiş bir tanımlamadır.
Hı hı.
İki kelime söz dizisi. Bakın şöyle soruldu. Mikro uydu fırlatma projesiyle gündeme gelen kendi uydusunu fırlatabilen ülkeler anlamında bir tabir.
Ben bunu hiç bilmiyorum sanırım. Kendi uykusunu,
Biliyorsunuzdur ya, duymuşsunuzdur.
kendi uykusunu fırlatan
Nokta noktalar arasına gireceğiz. Bundan sonra biz de nokta noktadayız.
Güç. Ne güç? Güç mü?
Kendi uydusunu fırlatabilen ülkeler.
Uzay değil.
Bravo.
Uzay gücü.
Uzay gücü değil.
Uzay.
O ülkeler, uzaya gidebilen ülkeler. <clears throat>
Ay nedir ya acaba? Uzay.
Alalım mı harfimizi burada?
Alalım be.
Aldık be.
<laughs> Uzay. Aa.
Biz de artık oradayız. Biz de o oyunun içerisindeyiz Büşra Hanım.
Ligi. Uzay ligi.
Vallahi bravo.
Pratik zekanıza kurban. Şimdi yine özlenmiş. Hem de çok özlenmiş. Yine o dört beş kişi bunu da söylediler efendim. iki bin yirmide çok özledik dediler. Buyurun gelsin. Ama hemen dursun. Kusura bakmayın, o harfi aldığınız için elli beş saniye, bir dakika elli beş saniye arttırmıştı Feyza Hanım.
Tamam. Suni zemin. Doğru.
O yüzden biraz yoruyorum sizi.
Okey.
Suni zemin üzerinde samimi mücadelelerin yaşandığı spor alanı. İki kelime.
Suni zemin samimi yani yakın yakın güreş olabilir. Değil.
Güreş mi?
Güreş değil.
iki bin yirmide çok özledim güreşmeyi.
Aa, bu özlenen bir şey miymiş?
Evet, bir alan, bir spor alanı.
Ha tamam. Ee, saha. Ah, çim saha.
Nasıl saha? Suni zemin üzerindeki saha.
Fut, ah.
Nasıl saha?
Yapma saha. Yap.
Yapma saha değil o.
Ah gitti. Ee,
Gitmesin yahu, dört harfli olmalı saha.
halı saha.
Halı saha.
Bir nefes alalım mı?
Bir nefes alalım. <laughs> Lazım. Çünkü ne durumdayız onu da ben size anlatayım.
<laughs> Tamam.
Dört tane soru kaldı geriye.
Hı hı.
Siz ona en azından üç saniyede cevap vermelisiniz o dört soruya.
Harf alırsam.
Almayacaksınız.
dokuz bin altı yüz yapmıştı Feyza Hanım.
Haklısınız. Ya şaşırdım. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın efendim. dokuz bin yedi yüze ulaşabilecek durumdasınız. Siz benden daha iyi yapmışsınız zaten <laughs> hesabı. O zaman rahat rahat hareket edin.
Tamam, harf almıyorum.
Harf almayacaksanız eğer bir dakika elli sekiz saniyeniz var zaten. Rahat rahat son dört soruya cevap verirsiniz.
Nasıl sizce sorular?
Fena değil gibi. Çözersiniz gibi geliyor bana. İki kelimeden oluşuyor. Şöyle de soruluyor. Yıl boyunca ne tarafa bakarsak bakalım hep göz önünde olan yabancı paranın milli paraya karşı olan değeri.
Döviz kuru? Değil.
Bilmiyorum, öyle mi?
Döviz kuru.
Döviz kuru. Buyurun geliyor yenisi. Yeşil çuhalı yerel muhabbet mabedi. Çok özlemişler. Özellikle de altmış beş yaş üstü.
Çim.
Yeşil çuhalı.
Çuha neydi ya? İplik halı.
Çuha. Çuha çuha. Kumaş.
Kumaş.
Evet.
Aa şey.
Yeşil çuhalı yerel muhabbet mabedi.
Muhabbet. Cami nesi? Cami av değil.
Cami değil. Değil.
Yeşil çuhalı yerel muhabbet mabedi.
Muhabbet.
Sohbet.
Hı?
Sohbet evi. Sohbethane. Allah Allah.
Sohbet edilen yer de öyle değil. Sadece sohbette edilmiyor.
Kahvehane.
Nedir?
Kahvehane.
Kahvehanedir.
Neler düşünüyorum ya. Evet.
Hazır kahvehane demişken şu on dörtlünün içerisindeki son gündem sorusuna doğru ilerleyelim efendim. Buyurun. Rize Artvin Havaalanı'ndaki kontrol kulelerinin benzetildiği figür. İki kelime.
Mevzuyu az çok hatırlıyorum ama Rize Artvin Havalimanı'ndaki kontrol kulelerinin benzetildiği
Yani Rize'ye bir hava alanı yapılacaksa zaten kontrol kulesi neye benzemelidir?
çaya benzemeli. <laughs> Çay bardağı.
Öyle mi?
Öyle. Çay bardağı.
Kesinlikle öyle. Bin puan.
<laughs>
üç dört tane de bu cevaptan geldi. Hani iki bin yirmide ne özlediniz dediğimde evet bu temenniden geldi.
Temenni değil mi?
Bunu özledik dediler. üç dört kişi. İki kelimeden oluşuyor, şöyle soruluyor. Uykudan feragat edilerek sürdürülen eğlence alışkanlığıdır.
Hmm, gece değil. Gece oturması olmaz.
Eğlence.
Gece oyun olmaz. Ben bunu bulurum. <laughs> Uykudan feragat edilerek sürdürülen gece alışkanlığı.
Bulursunuz. Gece alışkanlığı değil, eğlence alışkanlığı.
Pardon, eğlence alışkanlığı. Ee, gece baştaysa altı harfli bir şey lazım. Gece oturması değil dediniz, doğru.
Oturmuyorlar.
Ayaktalar. Gece eğlencesi.
Oo, dolaşıyorlar.
Gece hayatı. Gece hayatı.
Nedir? Gece hayatı. dokuz bin yedi yüz puan. Artı on iki saniyeyle. Büşra Hanım'ı Feyza Hanım'ın önüne geçiriyor. Feyza Hanım, hırslandınız mı?
Artık yani <laughs> yapacak bir şey yok.
<laughs> Zaten sonra. O zaman bir alkış daha verin lütfen Büşra Hanım'a. Güzel günlerde kullanın.
Çok teşekkür ederim.
Ekibimiz sizin için hazırlamış efendim. Fakat bu erken bir kutlama olmasın. Çünkü daha Leyla Hanım şarkısını söylemedi.
Evet.
Büşra Hanım'a bir alkış daha.